Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İYİ Parti'yi kurdular, şimdi de istifa ettiler. İYİ Parti kurucularından Taylan Yıldız partisinden istifa ettiğini ilan etti. Kıymetli izleyenler, seçim sonuçlarıyla birlikte CHP'nin ardından İYİ Parti'de de iç hesaplaşma başladı. İki partide de değişim rüzgarları eserken genel başkanlar koltuğu bırakmamakta direniyor. Hal böyle olunca özellikle İYİ Parti'de istifalar peş peşe gelmeye başladı. Seçim sürecinin başlamasıyla birlikte Millet İttifakı'nda yaşanan adaylık polemikleri HDP ve CHP ortaklığıyla birlikte sandıktan çıkan sonuçlar partiyi iyice karıştırdı. Ortaya çıkan anlaşmazlıklar da partinin ağır toplarını yol ayrımına itti. Aytun Çıray ve Ahat Andican İYİ Parti'den ayrıldı. İYİ Parti için önemli iki ismin ardından bir istifa daha gündeme bomba gibi oturdu. Değerli izleyenler, bu kez de İYİ Parti Kurucular Kurulu ve Genel İdare Kurulu üyesi Emine Küçükali istifa etti. Küçükali'nin ardından İYİ Parti'de başlayan istifa dalgası sürmeye devam ediyor. Son olarak partinin kurucu üyelerinden olan Taylan Yıldız da istifa ettiğini duyurdu. Yıldız istifa duyurusunu kişisel Twitter hesabından yaptı. İstifa ettiğini açıkladı. Ankara gençlerin sesini duymuyor dedi. İYİ Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi de olan Yıldız, meselesinin kişisel değil sistemsel olduğunu belirterek Ankara'nın gençleri artık duymadığını ifade etti. Yıldız, kurucusu olduğum İYİ Parti üyeliğinden istifa ediyorum. Bir hafta geçti. Tüm sorularınıza bu videoyla cevap vererek sonrasında yapacaklarımızı sizlerle paylaştım. Sebebi kişisel değil, sistemsel. Bilinsin isterim ki benim kişilerle hiçbir zaman meselem olmadı. Benim başka bir meselem var. Ankara'nın gençleri duymaması meselesi dedi.